Sevgili arkadaşlar, canlı çeşitliliğinin korunması için canlıların tanımlanması ve sınıflandırılması gerekir. Bundan dolayı canlılar benzerliklerine, farklılıklarına ve akrabalık derecelerine göre gruplandırılır. Buna sınıflandırma denir. Her bir sınıflandırma kategorisinde yer alan belirli özelliklere sahip canlı grubuna da takson denir. Sevgili gençler, canlıları sınıflandırmak için gerekli olan bütün kural ve kriterleri taksonomi denilen bilim dalı tarafından belirlenir. Bu bilim dalı canlıları tanımlama çalışmalarında morfoloji, anatomi, fizyoloji gibi biyolojinin alt dallarından yararlanır. Canlıların sınıflandırılmasının canlıları belirlenmiş bilimsel kurallarla gruplandırarak doğayı daha kolay anlaşılabilir hale getirmek, canlı türlerini birbirinden ayırt edebilecek düzenli bir sistem oluşturmak, benzer özelliklere sahip canlıların farklı şekillerde isimlendirilmesi ve gruplandırılması sonucu oluşabilecek karışıklıkları engellemek, canlıların sınıflandırılması sonucu elde edilen bilgileri o gruba dahil bireylerin tamamı için geçerli sayarak zaman kaybını en aza indirmek, bir canlı çeşidi üzerinde yapılan araştırmalar sonucunda elde edilen bilgilerin diğer bilim insanları tarafından öğrenilmesini sağlamak, dünya üzerinde yaşanmış ve nesilleri tükenmiş eski türler ile yeni türleri karşılaştırmak ve akrabalık derecesini belirlemek, yeni bulunan türlerin tanımlanması ve adlandırılmasını kolaylaştırmak, biyoloji çeşitliliği ve bunun dünya üzerinde nasıl olduğunu anlamak, ekoloji ve ekonomik kaynakları tespit etmek gibi amaçları vardır. Sevgili gençler, bilimsel anlamda canlıları ilk sınıflandıran bilim insanı Aristo'dur. O günün şartlarında Aristo, canlıları bitkiler ve hayvanlar olmak üzere iki gruba ayırmış. Bitkileri otlar, çalılar ve ağaçlar olmak üzere gruplandırmış, hayvanları da karada yaşayanlar, suda yaşayanlar ve uçanlar diye gruplandırmıştır. Fakat günümüzde yeni bilgilerin elde edilmesi, teknolojik gelişmelerin meydana gelmesi nedeniyle canlıların sınıflandırılmasında değişiklik yapılmıştır. Bundan dolayı sınıflandırma tarihinde iki farklı sınıflandırma ön plana çıkmıştır. Bunlardan biri yapay sınıflandırmadır. Yapay sınıflandırmanın diğer isimleri suni veya ampiri sınıflandırma. Bu sınıflandırma ilk defa Aristo tarafından yapılmıştır. Bu sınıflandırma canlıların dış özelliklerine ve yaşadığı ortama göre yapılır ve bu sınıflandırmada doku ve organların görev benzerliği dikkate alınır.
Yani analog organlar dikkate alınır. Sevgili gençler, analog organlar kökenleri farklı, görevleri aynı olan organlardır. Buna yarasa kanadı, sinek kanadı ve kuş kanadı örnek verilebilir. Örneğin kuş kanadı kas ve kemikten meydana gelir. Böcek kanadında ise kas ve kemik dokusu bulunmaz. Yani bu organlar farklı yapılardan meydana gelir. Fakat bu organların görevleri ise aynıdır. Bundan dolayı ampirik sınıflandırmaya göre sinek ile kuş aynı gruba dahil edilmiştir. Fakat doğal sınıflandırmaya göre bu canlılar aynı grupta yer almaz. Sevgili gençler, doğal sınıflandırma günümüzde kullanılan sınıflandırmadır. Son noktası Carl Linne tarafından konulan bu sınıflandırma canlıların akrabalık derecesine göre yapılır. Canlıların akrabalık derecesinin belirlenmesinde fizyolojik özellikler, anatomik özellikler, organların köken benzerliği, DNA ve protein benzerliği, biyokimyasal özelliklerin benzerliği, embriyonal gelişim evrelerinin benzerliği, vücut simetrisinin benzerliği, hücresel yapılarının benzerliği gibi taksonomik özellikler dikkate alınır. Sevgili arkadaşlar, homolog organlar embriyolojik kökenleri aynı, görevleri aynı veya farklı olan organlardır. Buna yarasa kanadı, balina yüzgeci, insan kolu ve at ayağını örnek verebiliriz. Sevgili arkadaşlar, doğal sınıflandırmanın temel kategorisi türdür. Carl Linne'ye göre tür, aynı atadan gelen, yapı ve işlev bakımından benzer özellikler taşıyan, çiftleştiklerinde verimli döller veren bireyler topluluğudur. Sevgili arkadaşlar, tür içi kromozom sayısı eşit olmasına rağmen aynı türdeki bireylerin protein ve gen yapıları aynı değildir. Yani tür içinde çeşitlilik görülür. Fakat başka türlere göre aralarında benzerlik daha fazladır. Farklı türlerden olup da sevgili arkadaşlar, kromozom sayıları eşit olan canlılar bulunabilmektedir. Ekranda da kromozom sayıları eşit farklı türler gösterilmiştir. Sevgili gençler, sınıflandırmada türler iki kelime kullanılarak isimlendirilir. İlk kelime cins adını ifade eder ve bu kelimenin ilk harfi büyük yazılır. İkinci kelime ise tanımlayıcı adıdır. Bu kelime küçük harf ile yazılır. İşte bu iki kelime türün adını oluşturur. Bu kelimelerde eğik yazılır. Örneğin doğal sınıflandırmaya göre ev kedisine Felis domesticus, aslana Felis leo, karaduta Morus nigra, karaçama Pinus nigra şeklinde isimlendirme yapılmıştır.
Bu şekilde isimlendirme ile bilim adamları arasında birlik sağlamıştır. Sevgili gençler, türlerin bu şekilde isimlendirmesine binomial adlandırma denir. Bu adlandırmada ilk kelime iki canlı arasındaki akrabalığı belirler. İlk isimleri aynı olan iki türün cins isimleri aynı olduğu için bu iki canlı aynı cins içinde bulunur. Filogenetik sınıflandırmada benzer türler cinsleri, benzer cinsler aileyi, aileler takımı, takımlar sınıfı, sınıflar şubeyi, şubeler de alemi oluşturur. Bundan dolayı filogenetik sınıflandırmada canlılar 7 kategoriye ayrılır. Örneğin hayvanlar dediğimizde canlıları alem kategorisinde gruplandırmış oluruz. Hayvanlar da omurgalılar ve omurgasızlar olmak üzere iki şubeye ayrılır. Omurgalılar da balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler diye 5 sınıfa ayrılır. Memeliler, etçiller, otçullar ve hepçiller diye 3 takıma ayrılır. Bu şekilde filogenetik sınıflandırmada genelden özele doğru 7 ana kategori bulunmaktadır. Bundan dolayı filogenetik sınıflandırmada alemden türe doğru inildikçe canlı sayısı azalır, canlılar arasındaki ortak özellikler gen benzerliği, protein benzerliği ve embriyolojik gelişim benzerliği artar. Toplam özellik sayısı da azalmaktadır. Türden aleme doğru gidildikçe canlı sayısı ve çeşitlilik artar. Canlılar arasındaki ortak özellikler azalır. Sevgili gençler, evimizde iki kedinin bulunduğunu düşünelim. Bu kedilerin cinsleri, familyası, takımı, sınıfı, şubesi ve alemleri aynıdır. Fakat aynı şubeye ait olan iki canlının sınıfları aynı olacak diye bir kaide yoktur. Mesela balık ve kurbağa omurgalıdır. Yani bu canlıların şubeleri aynıdır. Fakat bu canlılar orta sınıfta bulunmazlar. İki canlı bir grupta ortak bulunuyorsa bu grubun üst kategorilerinde de ortak bulunur. Alt kategorilerinde ise ortak bulunmayabilir. Sevgili gençler, günümüzde canlılar filogenetik sınıflandırmaya göre bakteriler, arkeler, protistalar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere 6 alemde incelenir. Bakteriler ve arkeler alemleri prokaryot canlılardan meydana gelir ve bu alemlerdeki canlıların hepsi bir hücreli canlılardır. Diğer canlılar ise yani protistalar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar ise ökaryot hücrelerden oluşur. Bu canlılardan bitki ve hayvanların tümü çok hücrelidir. Protista ve mantarlar aleminde ise bir hücreli ve çok hücreli türler bulunur.
Sevgili gençler, ekosistemde yaşayan en önemli canlı gruplarından biri bakterilerdir. Bu canlılar ekosistemin işleyişinde ve yaşamın devamlılığında etkilidir. Çeşitli ortamlarda yaşayan bu canlıların tümü prokaryot hücre tipine sahiptir. Çekirdek zarı ve zarlı yapıları yoktur. Sitoplazmalarında DNA ve ribozom bulunur. Sevgili gençler, bakterilerde DNA halkasal yapıdadır ve bu DNA histon proteinlerine sarılı değildir. Bazı bakterilerde de plazmit denilen küçük DNA halkaları bulunmaktadır. Bazı bakterilerde hücre zarının üzerinde hücre duvarı bulunur. Bu yapı hücre zarına göre kalın ve sert yapılıdır. Sevgili öğrenciler, bakterilerin bazılarında pasif hareket, bazılarında aktif hareket görülür. Aktif hareketlerinde kamçı görev alır. Bu canlılar tek tek yaşayabildiği gibi birleşerek koloni oluşturabilir. Fakat bakterilerin kolonilerinde hücreler arası iş bölümü görülmez. Yani koloniden ayrılan canlılar hayatını devam ettirir. Sevgili gençler, bakteriler aleminde yer alan canlıların bazıları ototrof olarak beslenir. Yani bu canlılar kendi besinlerini kendileri sentezler. Bazıları ise heterotroftur. Heterotrof olan bu canlılarda beslenme saprofit veya parazit olarak gerçekleşir. Parazit olanlar da insanda hastalık meydana getirir. Sevgili arkadaşlar, tüm bakterilerde görülen özelliklere baktığımızda bir kere tüm bakteriler prokaryot hücre yapısına sahiptir. Yani bu canlılarda çekirdek zarı ve zarlı yapılar yoktur ve bu canlılar bir hücrelidir. Hepsinde madde alışverişini sağlayan seçici geçirgen hücre zarı bulunur. Bu canlılar prokaryot olduklarından sitoplazmalarında DNA, RNA, enzim ve ribozom serbest olarak bulunur. Glikozun fazlasını glikojen şeklinde depolayan bu canlılarda üreme bölünerek gerçekleşir. Bazı bakterilerde ise hücre zarının üzerinde peptidoglikan yapılı hücre çeperi bulunur. Bu yapının üzerinde parazit olarak yaşam sürdüren bakterilerde kapsül denilen yapı yer alır. Kapsül, parazit bakterilerin konak canlı üzerinde yaşamını kolaylaştırır. Sevgili gençler, parazit bakteriler heterotrof olarak beslenen bakterilerdir. Yani bu bakteriler besinlerini hazır olarak alır. Ototrof bakteriler ise kendi besinlerini kendileri sentezler. Fotosentez gerçekleştirenlerde klorofil denilen pigment maddesi bulunur.
Bu pigment maddesi kloroplast organeli içerisinde yer almaz. Çünkü bu canlılarda kloroplast denilen organel bulunmaz. Bu canlıların bazılarında sevgili gençler mezozom denilen hücre zarı kıvrımı bulunur. Bu yapı ile oksijenli solunum gerçekleşir. Sevgili gençler, bakteriler arasında bu çeşitliliğin sağlanması, bakteriler arasında gerçekleşen konjugasyon olayı ile meydana gelir. Konjugasyon olayı sırasında pilus denilen yapılar görev alır. Pilus, hücre zarının dışa doğru uzaması ile meydana gelen bir yapıdır. Bu yapı bakterilerin birbirine tutunmasını sağlar ve böylece bakteriler arasında haberleşmeyi ve genin aktarılmasında görev alır. Sevgili gençler, konjugasyon sırasında sitoplazmada serbest olarak bulunan plazmit denilen küçük DNA parçası aktarılır. Plazmitte bakteriler için antibiyotiklere ve kimyasal maddelere direnç kazandıran gen bulunur. Bundan dolayı sevgili arkadaşlar, konjugasyon gerçekleştiren bakterilerde plazmit ve pilus denilen yapılar bulunur. Bazı bakteriler de kamçı denilen yapılara sahiptir. Bu kamçı bakterilerde aktif hareketin oluşmasında etkilidir. Arkadaşlar, kuraklık ve besin kıtlığı gibi olumsuz şartlarda bazı bakteri türlerinde endospor oluşumu görülebilmektedir. Sevgili öğrenciler, bakteriler hücre şekline, solunum ve beslenme tipine, kimyasal boyalarla boyanmasına, hastalık yapma durumuna ve diğer özelliklere göre sınıflandırılır. Şekillerine göre bakterilere baktığımızda küre bakterileri, çubuk bakterileri, spiral bakteriler ve virgül bakteriler olmak üzere dörde ayrılır. Gram boyası ile boyanıp boyanmama durumuna baktığımızda ise gram pozitif ve gram negatif diye ikiye ayrılır. Gram pozitif bakteriler gram boyası ile boyanan bakterilerdir. Boyanma sonucunda bu bakterilerde mor renk meydana gelir. Gram negatif bakteriler ise gram boyası ile boyanmaz. Mikroskopta bu bakteriler pembe renkli görülür. Sevgili öğrenciler, tüm canlılarda olduğu gibi bakterilerde de organik maddelerin parçalanması sonucunda ATP sentezlenir. Bu canlılarda organik maddelerden ATP sentezi oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon ile gerçekleşir. Oksijenli solunum yapan bakteriler besinlerini oksijenli ortamda parçalar. Bu canlılarda hücre zarında mezozom denilen hücre zarı kıvrımları bulunur. Bu kıvrımlarda da ETS elemanları yer alır. Bu canlılar oksijenin fazla olduğu yerlerde yaşamını devam ettirir. Bundan dolayı toprağın ve suyun yüzeylerinde yaşar. Ekranda da besiyenin üst kısmında yaşayan bu canlı çeşidini görüyorsunuz.
Oksijensiz solunum yapan bakteriler ise organik maddelerin parçalanması sürecinde oksijen tüketmez. Fakat bu canlıların solunumu sürecinde ETS elemanları görev alır. Sevgili gençler, bazı bakteriler organik maddelerden ATP sentezini fermentasyon ile gerçekleştirir. Bu bakteriler fermentasyon sırasında ETS ve oksijene gerek duymaz. Alkol ve yoğurt üretiminde kullanılan bu bakteriler toprağın ve suyun derinliklerinde yaşar. Ekranda da bir besiyerin dip kısmında yaşayan bu bakteri çeşidini görüyorsunuz. Bazı bakterilerde de hem fermentasyon hem oksijenli solunum gerçekleşir. Bu bakterilerde oksijen sınırlayıcı etki göstermez. Bundan dolayı bu bakteriler besi yerinin her tarafında yaşayabilir. Sevgili öğrenciler, beslenmelerine göre bakteriler ototrof ve heterotrof olmak üzere ikiye ayrılır. Ototrof bakteriler inorganik maddelerden organik madde sentezler. Yani bu bakteriler kendi besinlerini kendileri sentezler. Bu olay sırasında bazıları kimyasal enerjiyi, bazıları ise ışık enerjisini kullanır. Bundan dolayı ototrof bakteriler besin sentezlerken kullandıkları enerjinin kaynağına göre fotosentetik ve kemosentetik bakteriler olmak üzere ikiye ayrılır. Fotosentetik bakteriler besin sentezi sırasında ışık enerjisini kullanan bakterilerdir. Bu bakterilerde ETS ve klorofil bulunur. Fakat bu yapılar zarlı bir organelin içinde değildir. Bazı fotosentetik bakteriler fotosentez sırasında hidrojen kaynağı olarak suyu kullanmaz. Bu bakteriler bundan dolayı fotosentez sonucunda oksijen oluşturmaz. O zaman bir fotosentez olayı sonucunda oksijen oluşacak diye bir kayda yoktur. Sevgili gençler, ototrof bakteri çeşitlerinden kemosentetik bakterilere gelince, bu bakteriler besin sentezlerken kimyasal enerjiyi kullanır. Bu canlılar inorganik maddeyi oksitler ve enerji üretir. Oksitleme sonucu oluşan bu enerjiyi besin sentezinde kullanır. Kemosentetik bakteriler besin sentezlerken ışık ve klorofil kullanmazlar. Bundan dolayı bu bakteriler hem gece hem gündüz besin üretirler. Bu olay sırasında amonyak gibi zehirli maddeleri zehirsiz maddeye dönüştürür. Bu bakteriler ekosistemde madde döngüsünde önemli bir role sahiptir. Sevgili arkadaşlar, bakterilerin bazıları inorganik maddelerden organik madde oluşturmaz. Yani kendi besinlerini üretmez. Bu bakterilere heterotrof bakteriler denir. Heterotrof bakteriler besinlerini hazır olarak alan bakterilerdir. Saprofit ve parazit olmak üzere ikiye ayrılır. Saprofit bakteriler organik atıklarla beslenir. Bu bakteriler beslenme sürecinde dış ortama sindirim enzimi salgılar ve hücre dışında polimer özellikteki maddeleri monomerlere dönüştürür.
Oluşan bu monomerleri hücre içine difüzyon ve aktif taşıma prensiplerine göre alır ve hücre içinde bu maddeleri metabolik olaylarda kullanır. Bu bakteriler organik maddeleri inorganik maddelere dönüştürerek toprağı zenginleştirir. Sevgili öğrenciler, beslenme sürecinde dış ortama sindirim enzimi salgılayamayan heterotrof bakterilere de parazit bakteriler denir. Bu bakteriler sindirilmiş besinlerle beslenir. Hücre çeperlerinin üzerinde kapsül denilen yapılar bulunur. Bu kapsül parazit bakterilerin konak canlı üzerinde yaşamını kolaylaştırır. Bu bakteriler konak canlıda bazı hastalıkların oluşumuna neden olur. Sevgili gençler, tüm bakterilerde üreme sadece eşeysiz olarak gerçekleşir. Bu olay bakterilerde bölünerek olur. Bölünerek üreme sırasında bakterilerdeki halkasal DNA kendini eşler ve hücre zarı sitoplazmaya doğru çöker. Genetik yapısı aynı olan iki yavru bakteri arasında hücre çeperi oluşur. Böylece bakteri sayısında artış meydana gelir. Sevgili öğrenciler, bu bakterilerde gerçekleşen bu bölünme mitoz veya mayoz bölünme değildir. Çünkü bu bölünmelerde çekirdek zarı erir, kromozom oluşur. Bu canlılarda da çekirdek zarı ve kromozom yoktur. Bundan dolayı bakterilerde mitoz veya mayoz bölünme gerçekleşmez. Sevgili gençler, bakteriler normal şartlar altında 20 dakikada bir ürer ve canlı artışı geometrik olarak gerçekleşir. Fakat besinlerin yetersiz olması, aşırı sıcaklık ve pH artışı bakterilerde üremeyi sınırlar. O zaman tüm bakterilerde üreme sadece eşeysiz olarak gerçekleştiğine göre bakteriler arasındaki çeşitlilik hangi olaylar ile sağlanır? Sevgili gençler, bakteriler arasındaki çeşitlilik üreme ile değil, mutasyon, konjugasyon, transdüksiyon, transformasyon olaylarıyla sağlanır. Konjugasyon, kalıtsal özellikleri farklı, aynı tür bakteriler arasında gerçekleşen gen aktarımıdır. Bu olay sırasında verici bakteri ile alıcı bakteri arasında sitoplazmik köprü oluşur. Verici bakterilerde bulunan plazmitin tek zinciri alıcı bakteriye aktarılır ve bu zincirler eşlenir. Böylece alıcı bakteri verici bakteriden gen kazanmış olur. Dolayısıyla bu olay ile bakteriler yeni karakter kazanmış olur ve bakteriler bu şekilde antibiyotiklere karşı dayanıklı hale gelebilir. Konjugasyon sonucunda bakteri sayısında artış olmaz. Bundan dolayı konjugasyon üreme değildir. Sevgili öğrenciler, bakteriler arasında çeşitliliği sağlayan diğer bir olay ise mutasyondur. Bakterilerde fiziksel ve kimyasal etkilerle DNA yapısı değişebilmektedir. Bu olay diğer canlılara göre daha sık görülmektedir.
Bunun sebebi bakteri DNA'sının etrafında zarlı bir yapının olmayışı ve DNA'nın histon proteinlerine sarılı olmamasıdır. Bakterilerde çeşitliliği sağlayan diğer bir olay ise transdüksiyondur. Transdüksiyon, virüsler aracılığı ile bakterilere gen aktarımıdır. Bu olay sırasında virüs bakteri hücresine tutunur ve virüs genomu bakteri içerisine aktarılır. Bakteri içinde virüs genomu ile bakterinin DNA'sı birleşir ve yeni bir kombinasyon oluşur. Böylece bakterilerde gen artışı meydana gelir. Bu genler bakterinin bölünmesi ile yeni bireylere aktarılır. Bakterilerin virüslerden gen alma özelliği biyoteknoloji çalışmaların gen terapisi uygulamalarında kullanılan bir özelliktir. Sevgili gençler, bakterilerde çeşitlilik aynı zamanda transformasyon olayı ile gerçekleşir. Bu olay bakterilerin ortamdaki mevcut DNA'yı bünyesine alması olayıdır. Bu olay sonucunda da bakteride gen artışı olur. Alınan DNA'daki genlerin aktif hale gelmesiyle bakteride yeni özellikler ortaya çıkar. Sevgili gençler, bazı bakteriler aşırı sıcaklık ve kuraklık gibi olumsuz ortamlara dayanmak için endospor oluşturur. Bu olay sırasında bakterilerin sitoplazmalarındaki su miktarı azalır ve sitoplazma hücrenin ortasında toplanır ve bakterilerin hücre çeperi kalınlaşır. Ortam şartları normalleştiğinde bakteriler normal yaşamlarına geri döner. Endospor oluşumu sonucunda bakteri sayısında artış görülmez. Bundan dolayı bakterilerde endospor oluşumu üreme değildir. Endospor oluşturan bakterilerin metabolizması düşüktür. Yani bu bakteriler bazal metabolizmada çalışır. Sevgili arkadaşlar, bakteriler ekolojik anlamda yeryüzündeki yaşamın devamı için gerekli birçok faaliyetleri gerçekleştiren çok önemli organizmalardır. Fotosentez yapan bazı bakteriler atmosfere yüksek oranda oksijen salarken, bazıları atmosferde bulunan serbest azot gazının ve karbondioksitin organik bileşiklerin yapısına katılmasını sağlar. Bazı bakteriler organik atıkların inorganik bileşiklerine ayrıştırarak madde döngüsüne girmesinde, ayrıca toprağın zenginleştirilmesinde ve kirleticilerden arındırılmasında etkilidir. Sevgili gençler, bakterilerin organik hatta inorganik bileşikleri parçalayabilen güçlü enzimleri vardır. Doğa dostu olan bu bakteriler, doğal ve sentetik atıkların yok edilmesinde, işlenmesinde ve değerlendirilmesinde, ayrıca tarımsal zararlara karşı biyolojik mücadelede kullanılmaktadır. Bu canlılar insan sağlığı açısından oldukça önemlidir.
Bakteriler hızlı çoğalmaları ve biyoteknolojik açıdan gen nakline uygun olmaları sebebiyle insülin gibi bazı hormonların, büyüme faktörlerinin, antibiyotiklerin, aşı ve serumların, kanser tedavisinde ve kozmetikte kullanılan bazı ilaçların ucuza, daha çok miktarda ve saf olarak üretilmesinde kullanılır. Bazı otobur canlıların sindirim sisteminde yaşayan yararlı bakteriler selülozun sindirimine yardımcı olurken, insanların kalın bağırsaklarında yaşayan bakteriler B ve K vitaminlerini üretir. Bakteriler, mayalanma yapabilme yetenekleri sebebiyle gıda sanayisinde kullanılır. Sütün yoğurt veya peynire, glikozun etil alkol veya sirkeye dönüşmesinde, turşu üretiminde bakterilerden yararlanılır. Bilinen en güçlü nörotoksin bir bakteri tarafından üretilen botulinum toksinidir. Bu madde sinir ile kas arasındaki iletişimi durdurmaktadır. Botulinum toksini çok güçlü bir zehir olmasına rağmen yüzdeki kırışıkların önlenmesinde, şaşılık, migren ve aşırı terlemenin tedavisinde kullanılmaktadır. Bazı bakteriler tüberküloz, tetanos, menenjit gibi hastalıklara neden olur. Bu bakteriler ürettikleri toksin ile organizmaya zarar verir. Bu özellikleri sebebiyle bazı bakteriler genetiği değiştirilerek biyolojik silah yapımında kullanılmaktadır. Sevgili öğrenciler, arkeler prokaryot hücre tipine sahip olan canlılardır. Bu canlılarda DNA histon proteinlerine sarılıdır. Bu canlılar zor şartlar dediğimiz çok soğuk, çok sıcak, aşırı tuzlu, aşırı asitli ve bazlı ortamlarda yaşayabilir. Bundan dolayı arkeler okyanusun derinliklerinde, termitlerin ve sığırların bağırsaklarında, hidrotermal bölgelerde, kaplıcalarda, tuz havzalarında, çürüyen bitkilerin arasında, insan bağırsağı ve derisinde yaşayabilmektedir. Genellikle yaşadıkları ortama göre gruplandırılan bu canlılarda hücre çeperi bulunur ve hücre çeperi pseudopeptidoglikandan meydana gelir. Bu özelliği ile hücre çeperinin moleküler yapısı bakterilerden farklılık gösterir. Bu canlılar prokaryot hücre yapısına sahip olmasına rağmen ribozomları daha çok ökaryot hücre ribozomlarına benzemektedir. Bu özelliğinden dolayı antibiyotikten etkilenmezler. Sevgili arkadaşlar, arkeler endospor oluşturmayan canlılardır.
Ototrof ve heterotrof türlere sahip olan bu canlılarda glikozun fazlası glikojen şeklinde depolanır. Bu canlıların bazılarında çeşitlilik konjugasyon ile sağlanır. Konjugasyon sırasında da gen aktarımı plazmit ile olur. Bundan dolayı bazı arke türlerinde plazmit denilen yapı bulunur. Günümüzde insanlarda hastalık meydana getiren parazit bir türü bulunmamıştır. Sevgili gençler, arkeler biyolojik ve ekonomik olarak değerli olan bir canlı grubudur. Bu canlılar otobur canlılarda selülozun sindiriminde, ekosistemde azot ve karbon döngüsünde, metallerin zehirleyici etkisinin azaltılmasında görev alır. Ve bu canlılar kalitesi düşük olan metallerin zenginleştirilmesinde ve saflaştırılmasında, sanayi ve evsel atık suların arıtılmasında, çöplerin ayrıştırılmasında, çöplerden metan gazı, biyoyakıt ve gübrenin üretilmesinde kullanılır.